Burada eskiden bir kapı vardı. 2006'dan önce adı Babun Nebi, Peygamber kapısı. Niye Peygamber kapısıydı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu evi gördük değil mi? Şu anda kütüphane. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice validemizle evlendikten sonra burada yaşadı. Evi buradaydı. Onun için buranın adı Babun Nebi, Peygamber kapısı demek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çocuklarının hepsi burada doğdu. Kanuni Sultan Süleyman buraya bir cami, mescit bir şey yaptırmıştı. Odanın birisine bir kubbe yapmış. Oraya da Babu Cibril demişti. Cebrail Aleyhisselam'ın geldiği noktadır. Yani şu anda bizim ayak bastığımız yer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice validemizle beraber yaşadığı, Cebrail Aleyhisselam'ın da gelip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an ayetlerini getirdiği, yani vahiyinin alındığı yerlerden birisi o inşallah. Unutmayalım, oldu mu burayı? Burası hemen bak. Gördünüz mü? Hemen ilerisi Merve, Merve'nin hemen yakınında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in 6 tane çocuğu burada dünyaya geldi. Evet, Medine'den dünyaya gelenler oğlu hariç diğerlerinin 6 çocuğu Hazreti Hatice'yle evliliği burada oldu.
Evet.
Peki.